Ülkemizdeki birçok okulda sınav grubundaki öğrenciler bede eğitim ve spor dersi veya sanat dersi veya müzik dersi görmüyorlar. Peki bu doğru bir şey mi? Kesinlikle hayır. Neden? Nörobilim bize gösteriyor ki spor ve sanatla uğraşan öğrencilerin, çocukların bilişsel kapasitesi mutlaka artıyor. Aynı zamanda araştırmalar gösteriyor ki düzenli egzersiz yapan öğrencilerde dikkat süresi uzuyor. Müzikle ilgilenenlerde ise problem çözme becerisi kesinlikle güçleniyor. Çok yönlü gelişim sadece sınav başarısını değil, çocukların yaşam başarısını da destekliyor. Peki şimdi bunu konuştuktan sonra benden öneri istiyorsanız sporda size öneri sporun satrancı dediğim basketbol branşı olur, müzikte de tabii ki piyano olur. Bu iki branş, bu bahsettiğim noktada gelişimi en üst seviyede olan branşlardır. Tabii ki bu noktada çocuğunuzun isteği ve yeteneği de oldukça önemli tercih konusunda. Daha farklı alanlara da yönelebilirsiniz. Önemli olan sınav grubu da olsa mutlaka çocuğunuz spor ve sanatla uğraşsın.